Merhabalar kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim. Binnur'un Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için kapya biberle turşu hazırladım. Bu turşuyu isterseniz yemeklerinizin yanında, isterseniz kahvaltıda tüketebilirsiniz. Hiç fark etmez, nasıl tüketirseniz tüketin, gerçekten çok lezzetli ve güzel bir turşu. Tarifime başlamadan önce kimin nereden izlediğini bana yorumlardan yazarsanız değerli takipçilerimin nereden izlediğini öğrenmiş olurum. Sizleri daha fazla bekletmeden bu leziz turşunun tarifine geçiyorum. Herkese iyi seyirler. Tarifimde 2 kilo kapya biber kullandım. Fırın tepsisine dizmiş olduğum biberleri fırına götürüyorum. Biberleri 10 dakika boyunca bu şekilde pişireceğim. Sonra ters çevirip tekrar 10 dakika daha pişireceğim. Toplamda 20 dakikanın sonunda biberlerimiz hazır. Biberlerimizin terleyip daha kolay soyulması için kasenin içerisine koyuyorum. Bu arada biberleri 200 derecede pişirdim. Kasenin içerisine koymuş olduğum biberlerin üzerini kapatıyorum. 15 dakika boyunca bu şekilde bekleteceğiz. Biz de bu arada sosunu hazırlıyoruz. Bunun için kaseye alıyorum. İçerisine 1 su bardağı üzüm sirkesi, 1 su bardağı zeytinyağını ekliyorum. Bu aşamada kesinlikle zeytinyağı kullanmaya özen gösterin. 1 tatlı kaşığı toz şeker, 1,5 yemek kaşığı kaya tuzunu ekliyorum. İnce tuz ya da sofra tuzu kullanmıyoruz. Yarım limonun suyunu ekliyorum. Bütün malzemeler birbirine geçinceye kadar karıştırıyorum. Hazırlamış olduğumuz sosu kenara alıyoruz. Bu tarifimde 3 baş sarımsak kullandım. Sarımsaklar iri dişli olduğu için biraz küçültüyorum. Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz, abone olarak beğeni ve yorumlarınızla beni desteklerseniz çok sevinirim. Hazırlamış olduğum sarımsakları da kenara koyuyorum. Biberlerimiz de soğudu ve yeterince terledi. Ağız kısmını açarak kabuklarını soyuyorum. Kabuğunu soymuş olduğum kapya biberi tahtanın üzerine koyarak iç kısmındaki çekirdekli bölümlerini temizliyorum. Bu arada mümkün olduğu kadar çekirdeklerini temizlemeye özen gösterin. Bu tarifimde kullanmış olduğum bütün malzemeleri videomun altındaki açıklama kısmında ölçüleriyle birlikte paylaşıyor olacağım. İsterseniz oradan da bakıp faydalanabilirsiniz.
Hazırlamış olduğum kapya biberleri uzunlamasına iki parmak aralıklarla kesiyorum. Daha sonra da bir parmak aralıklarla tekrar doğruyorum. İstediğim büyüklük tam olarak bu. Doğradığım kapya biberleri genişçe kasenin içerisine koyuyorum. Kapya biberlerini burada sosuyla birleştireceğiz. Geniş bir kap kullanmaya özen gösterin. Diğer malzemeleri koymadan önce sosu arada bir karıştırıyorum. Doğradığım sarımsakları kasenin içerisine koyuyorum. Yarım demet maydanozu küçük küçük doğradım, onu da ekliyorum. Son olarak da sosumuzu tekrar güzelce karıştırıyoruz ve turşumuzun içerisine boşaltıyoruz. Bütün bu malzemeleri güzelce karıştırıyoruz. 1 saat boyunca oda sıcaklığında bu şekilde dinlendireceğiz. Böylelikle sos ve malzemeler tamamen birbirine geçecek. Kaşığın arka kısmıyla bastırarak bütün malzemelerin sosun içerisinde olmasına özen gösteriyoruz. 1 saatin sonunda artık kavanozlama işlemine geçiyoruz. Tamamen kuru olan kavanozun ağız kısmına honiyi koyuyorum. İnce kısmına kadar hazırladığım turşudan koyuyorum. Daha sonra kaşık yardımıyla şöyle bir düzeltiyorum. Hazırlamış olduğum bu malzemelerle toplam 4 tane 250 miligramlık kavanoz doldurdum. İsterseniz daha fazla hazırlayarak bu oranı artırabilirsiniz. Kalan sosun hepsini kavanozlara eşit miktarda koyuyorum. Daha önceden hiç kullanılmamış olan kavanoz kapağını alıyorum. 2 geri 1 ileri olacak şekilde sıkıca kapatıyorum. Turşularımızda kaynatma işlemi yapacağız. Bunun için büyük bir tencerenin taban kısmına bezi koyuyorum. Kavanozlar birbirine değmeyecek şekilde tencerenin taban kısmına yerleştiriyorum. Kavanozların ince kısmına gelinceye kadar ılık suyla dolduruyorum. Daha sonra üzerini tekrar bezle kapatıyorum. Kenarlarını da bastırarak kavanozların tamamen birbirinden ayrılmasını sağlıyorum. Böylelikle kaynarken birbirine çarpmayacak ve kavanozlar kesinlikle kırılmayacak. Tenceremizi ocağa götürüyoruz. Görmüş olduğunuz gibi kaynamaya başladı. Bu aşamadan sonra sadece 10 dakika boyunca kaynatıyoruz. 10 dakikanın sonunda artık ocağımızın altını kapatıp turşularımızı ocaktan indiriyoruz. Temizce bir bezin üzerine kavanozları yerleştirdim. Tekrar sıkıca kapatarak vakumlama işlemi yapıyorum. Vakumlama olduğu zaman kış boyunca gönül rahatlığıyla hiç bozulmadan turşularınızı tüketebilirsiniz.
Turşuların kapaklarını tekrar sıktıktan sonra üzerini kapatıyorum. Bir gün boyunca bu şekilde bekletiyorum. Ertesi gün kavanozların üzerine açıyorum. Görmüş olduğunuz gibi kapakları içeriye çökmüş, tamamen vakumlanmış. Bu şekilde 2 yıl boyunca saklayabilirsiniz. Fakat kavanoz kapaklarınız yukarıya doğru kabarıp kalktıysa onu hemen açıp tüketin. Sizlere bir de bu leziz turşunun iç dokusunu göstermek istiyorum. Bıçak yardımıyla kavanoz kapağının havasını alıyorum. Lezzetine doyamayacağınız gerçekten çok güzel turşu elde ettik. Tarifimdeki tüm püf noktaları detaylı bir şekilde sizlere anlatmaya çalıştım. Ancak yine de aklınıza takılan bir kısım olursa bana yorumlardan yazabilirsiniz. Oradan da elimden geldiğince sizlere dönmeye çalışırım. İstediğiniz yemeğin yanında ya da kahvaltıda gönül rahatlığıyla tüketebileceğiniz çok lezzetli turşuyu yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı, yeni tariflerimi izlemek için bildirim zilini açmayı, tariflerimi sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Her şeyin gönlünüzce olması dileğiyle hoşça kalın, afiyetle kalın, Allah'a emanet olun.